Tamam.
Günaydın arkadaşlar, günaydın. Hayırlı sabahlar, hayırlı işler, rojbaş. Bakın, diğer uçağımız gelmek üzere. Kara trenimiz gelmek üzere. Geldi. Bak, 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 havada inişi yapıyor, bak. Bu aşkın ucunda ölüm olsa da seni bu kalbime can diye yazdım. Senden başkasını sevmez yüreğim. Seni bu kalbime can diye yazdım. Bu aşkın ucunda ölüm olsa da seni bu kalbime can diye yazdım. Senden başkasını sevmez yüreğim. Seni bu kalbime can diye yazdım. Bile bile sevdim o kitapsızı. Bile bile sevdim o hayırsızı. Bile bile sevdim o vicdansızı. Ne olur üstüme gelmeyin benim. Bile bile sevdim o vicdansızı. Teşekkürler, hayırlı işler, bol kazançlar.